Ulan arkadaş iyi ki geldik lan bu pikniğe ya. Trafik mırafik stres ya.
İyi de kardeş sen köyde oturmuyor musun?
Ya ben köyde oturuyorum ama nerede oturduğumu bilir misin? Benim ev var ya çayırın tam başında. Bütün hayvanat mayvanat gelir oradan geçir.
Doğru söylüyor oğlum. O da trafik, öbürü de trafik.
Ula Şamettin sen evlenmin misin?
Hayda, nereden çıktı şimdi durup dururken bu evlilik muhabbeti?
Durup dururken çıkmadı kardeş. Bizim av Sulhattin var ya ikinci karıyı alır. Ben de dedim ki la Sulhattin ikinciyi alır. Bizim Şamettin daha birinciyi bulamadı.
Nasip kardeş, bakayım seneye bir şeyler düşündürem işte, kısmet.
E hadi hayırlısı.
Ula Şeref oğlum, geç Sulhattin'i uyar, fırsat varken ikinciyi almasın. İnsanın ikinciyi alması çok tehlikeli bir şey.
Niye kardeş? Bir adamın ikinci evliliği yapması niye tehlikeli olsun ki?
İki kaynanası olması tehlikesi.
He ula.
He ula.
Selamun aleyküm hacı, kolay gelsin.
Aleykümselam.
Kaçaymış üzümünün kilosu?
Yüz kuruş.
Yüz kuruş mu? Çok dedin ya.
Senin gül hatırın için bir liracık olsun.
Bir lira mı? Dart o zaman üç kilo.
Ula Selo.
Ulan ne var?
Ula ne yapıyorsun?
Ulan ne yapayım ya? Yuvarlanıp gidiyoruz işte.
Ya sağlığın nasıldır?
Ulan bildiğin gibi vallahi rahatsızlığım devam ediyor.
Ula tedavi olman için seni bir doktora yollamıştım. Gitmedin mi?
Ulan gitmişim, gitmez olaydım ha.
E benim selamımı söylemedin mi?
E söylemişim.
E doktor ne yaptı?
Ulan senin gönderdiğini ve selamını söyleyince böyle manalı manalı baktı ve ilk işi tedavi ücretini peşin almak oldu.
Uy!
Selamun aleyküm Yunus.
Aleyküm selam kuşçu Cemal.
Lan nereye gidiyorsun?
Abi kahveye gidiyorum.
La kaç zamandır seni arayacaktım da hep unutuyorum ya.
Hayrola ne oldu?
La geçen saat sattığım papağan var ya.
He.
İyi çıktı mı diye merak ettim ya.
Vallahi bilmiyorum. Ee, herhalde hanım pişirmesini beceremedi.
Nasıl?
Oh!
Ula Feyzo, sabah televizyonda bir program var idi. Ula kocası ölmüş dul kadınlar var ya, onların çektiği zorlukları anlatıyordu ha.
Ula vallahi zordur Reşo ya, ne kadar zor bir şey. Ama bir bakıma da iyi bir şey dul kadın olmak.
Ula dul kadın olmanın neresi iyi?
Ula oğlum kafaları rahat oluyor ha.
Ne bakımdan?
Ee, ne bakımdan? Heh. Ula Reşo sorayım sana. Şimdi dul kadın olmakla evli kadın olmak arasındaki fark nedir?
Bilmiyorum nedir?
Ula oğlum, dul kadın en azından kocasının mezarda olduğunu biliyor. Ama evli kadın kocasının nerede olduğunu bilmiyor.
Vay!
O ben de saate bakalım. Oo, vakit çok geç oldu, ben kalkayım.
Ula İdris, o saat nereden çıktı? Daha önce hiç görmemiştim onu saat.
Ula sen bu saati görmedin mi? Ula bu bağ büyük dedemden kaldı. Eskiydi biraz, yaptırdım onu.
Bakayım ula.
Al. Ama dikkat et, düşürü kırarsın onu ha.
Ne düşüreceğim ula? Çocuk muyum ben? Ama güzel saatmiş yani.
Tabii canım. Ula bunun acayip bir mazisi var. Bunu büyük dedem Rusya Harbi'ne takmıştı, verdiğini babama. Babam da bunu Kurtuluş Savaşı'na taktı, sonra verdiğini bana. Sonra ben bu saatten kibrit çıkartmasına katıldım. Yani bu saatin baştan çok mazileri geçti.
Ne babuleniyorsun ula? Bir saatten sebep o kadar savaş edilir mi?
Nasıl?
Of! Kolum kolum.
Hani neden öyle yatıveriyorsun?
Çok yoruldum oğlum, çok.
Çok mu yoruldun hani?
Emi de nasıl? Kolumu kaldıracak halim kalmayıverdi gari.
O zaman deyivereceğim.
Ne diyeceksin de bakayım.
Dedenden kalma Çinli vazoyu kırıverdim. Sonra demedi deme gari.
Anne!
İyi günler doktor.
Sağ olasın.
Ben Selo, Selo. Hatırlamadınız mı?
Ha, şimdi hatırladım.
Yo, sizin muayenehaneye gittim, parkta dinlendiğinizi söylediler. Vallahi ben de yanınıza geldim. Acil olmasa gelmezdim ha.
Merak ettim. Neymiş bu acil durum?
E, iki hafta önce size gelmiştim ya. Hani kötü bir rüya görüydüm. Patron beni rüyamda kovalıydı kovalıydı, ben de kaçıydım. E, sonra siz dediniz ulan kaçma. Ben de kaçmadım, patron bana zam vermişti.
Ha, hatırlayayım.
Vallahi sayenizde o illet rüyadan kurtulmuş ama. Ama şimdi daha beterini görüyorum.
Neymiş buraya?
Ya böyle rüyamda bir kapı var doktor. Üstünde bir yazı var. Ben kapıyı itiyem itiyem, ula açılmıyor. Ula itiyem itiyem açılmıyor. Vallahi kanter içinde uyanıyorum ha.
Kapının üstünde ne yazıyor?
Çekiniz yazıyı.
Gördün mü? Kapının üstünde çekiniz yazıyor. Sen itisin. Kapıyı çek ve içeriye gir.
Ya aşk olsun doktor, teessüf ederim vallahi ya. Madem bu kadar kolaydı, insan bunu bunca zaman söylemez mi?
E burayı bana daha ilk defa anlatayım.
Ya olur mu doktor? Her akşam gördüğüm rüyada sen de varsın. Vallahi kapının yanında duruyorsan, ben ittikçe sen bana bakıp hi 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 gülüyorsun.
Vay!
Ya Cemal, geldik abiye sohbet etmek için sen dalmışsın gitmişsin, gene ne düşünüyorsun?
Ha. Ya böyle durup dururken kafama bir şey takıldı da.
Ulan ne takıldı yoksa balık mıydı?
Ya diyorum ki hani hastalanıyoruz gidiyoruz doktora.
He gidiyoruz.
E, doktor bizi muayene ediyor. Böyle reçete ilaç milaç yazıyor. Gönderiyor bizi eczaneye.
He ne var bunda ki?
Ya şimdi diyorum ki hani doktora gittiğimizde ilaçlar doktorun yanında olsa, o ilaçları oradan verse bize de hani biz bir daha haybeden gitmesek eczaneye diyorum. Ama yani bu eczacılık fakültesi niye kurulmuş anlamayın.
Ula Cemal, sen eczacılık fakültesinin niye kurulduğunu bilmiyor musun? Ula doktorların yazdığı reçeteyi okumak için de.
Nasıl?
La Sulhattin, arabam parka çek de bir çay içak da.
Çekim abi.
Çektin mi?
Çektim abi. Serine çektim. Yoksa araba yanır.
İyi etmişsin. Sana bir soru. En çok kimi seviyorsun?
Karnımı doyuranı sevirem.
Peki, ben karnını doyurursam beni de sever misin?
Veresiye sevgi olmaz. Turan dadaş.
Ne?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.